Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni gelen değerli misafirleri. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere menekşelerle açılış yaptım. Bugünkü videomuzda çiçekler için çok faydalı ve çok etkileyici bir çiçek kürü tarifi paylaşacağım. Bu benim kılınç çiçeğim. Bakar mısınız? Kocaman çiçeği oldu. Çiçeklerim bu şekilde sağlıklı büyüyorlar arkadaşlar. Yaprak rengi koyu yeşil. Kökleri aktif çalışıyor. Her tarafından yeni küçük yapraklar canlanmaya başladı. Bakın bu şekilde de göstereyim. Çiçeklerim çok sağlıklı büyümeye başladılar. Aynı şekilde barış çiçeğim kocaman çiçeği oldu. Bodor kılınç çiçeğim. Yaprakları kalın, güzel gelişim gösterdiğini de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün sizlere paylaşacağım kür çiçekler için gerçekten çok faydalı ve çok etkileyici bir kürdü. İçerisinde olan besinler fosfor, kalsiyum, potasyum, demir, makra, mikra, çinko içeriyor arkadaşlar. İnanılmaz fayda sağlıyor. Bu da bizim çiçeklerimiz için çok faydalı ve çok etkileyici bir kürdü. Oksijen içeriyor. Çiçeklerimizin köklerinden oksijen veriyor. İnanılmaz fayda sağlıyor. Çiçek açan çiçeklerimizin bol bol çiçek açmasına yardımcı oluyor. Bakar mısınız menekşelerimin güzelliğine, kızlarımın güzelliğine? Hepsi yaptığım kürlerin sayesinde. Bu kür hem çiçeklerimizi sineklerden korumuş oluyor, hem çiçeklerimizin yaprak rengini koyu yeşil etmiş oluyor, hem çiçeklerimizin yaprakları kalın, sert, kökleri aktifleştirmiş oluyor arkadaşlar. Çok fayda sağlayan bir kürdü. Hiç para harcamadan bu yöntemi siz bulabilirsiniz. Bakın bugün sizlere külle geldim. İnanılmaz faydalı bir yöntemdi. Kül çiçekler için gerçekten çok fayda sağlayan besindi. Para harcamadan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ateş yakarken külünü toplayın. Çiçekleriniz için çiçeklerinize besin olarak verebilirsiniz. Mangal kömürünün külünü kullanabilirsiniz. Çiçeklerimizin bol bol çiçek açmasına yardımcı olan kürlerdi. En azı, en azı diyorum, en azı ayda bir kere çiçeklerinize vermenizi tavsiye ederim. Bu kürü suyla karıştırarak da verebiliyoruz. Toprağına serpiştirerek de verebiliyoruz. Ben bugün toprağına serpiştireceğim. Bir ay bundan önce suyla karıştırıp vermiştim çiçeklerimi. Çok güzel sonuçlar elde ediyorum. Uzun sürede yıllarca ben bu kürü kullanıyorum arkadaşlar çiçeklerime. Bağbancılar ağaçlarının diplerine tökerler. İlkbaharda güzel verim alması için arkadaşlar. Çiçekler içinde, ağaçlar içinde, meyveler içinde aynı şekilde çok güzel fayda sağlıyor. Hem demir içeriyor, hem kalsiyum, hem potasyum, hem fosforu yüksek var. Hem de Makro, mikro, çinko içeriyor. Bu bizim çiçeklerimizin en ihtiyacı olan kürlerden biridir arkadaşlar. Çünkü hepsi bir aradadır. Çiçeklerimizin güzel coşmasına yardımcı olan kürlerden biridir. Biz bu kürümüzü bugün toprağına serpiştireceğiz. Ben bir ay bundan önce suyla karıştırıp vermiştim. Bu şekilde bir çay kaşığının ölçüsünde alıyoruz. Toprağın üzerine serpiştireceğiz. Daha sonra toprakla birbirine karışmasını sağlayacağız arkadaşlar. Bakın bu tarafa da dökelim. Küçük yılbaşı yaprakları dikmiştim. Tuttular güzelce. Bu şekilde karıştıracağız. Toprakla birbirine karışmasını sağlayacağız. Daha sonra üzerine su döktüğümüz zaman, şimdi değil, toprak kuruduktan sonra üzerine su döktüğümüz zaman içerisinde olan bütün besinlerin hepsi çiçeklerimizin köklerine gitmiş olacak. Hem bu besinle çiçeklerimizin toprağını yeniden güçlendirmiş olacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde her saksıya bir çay kaşığının ölçüsünde vereceğiz. Bunu da bu şekilde her tarafına serpiştirelim. Diğer tarafına da dökelim. 2 kaşık kullanacağım. Çay kaşığının ölçüsünde kullanacağım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük küçük yeniden yaprakları canlanmaya başladı. Kış aylarında olmamıza rağmen canlanmaya başladı peygamber kılıncımız. Çiçeklerimize bu şekilde kürlerimizi veriyoruz. Güzel coşturuyoruz. Barış çiçeklerimizin yapraklarının bu şekilde kocaman olması, parlak olması, güzel olması birinci olarak arkadaşlar nem. Nemli güzel sağlamamız gerekiyor. Barış çiçeklerimizin en ihtiyacı olduğu nemi güzel sağladığımız zaman çiçeklerimizin yaprakları bu şekilde güzel oluyor. İkinci olarak da saksı ölçüsü. Saksısını küçük tutacaksınız. Bakın bu saksının ölçüsü 3 litrelik saksı. Bu saksı 1,5 litrelik saksı arkadaşlar. Kendim yapmışım. Pet şişeden yapmışım. Bu şekilde 1,5 litrelik saksılarda dikmişim. Bakın kocaman saksı çiçeği oldu. Saksının içerisini doldurdu. Yaprakları büyük büyük, parlak. İnşallah Mart ayında da tomurcuklarını toplayacaklar. Barış çiçekleri Mart ayında tomurcuk toplamaya başlıyorlar. Yaz boyunca çiçek açıyor arkadaşlar. Kış aylarında dinlenmesi gerekiyor. Sonbahardan itibaren dinlenmesi gerekiyor. Diğer peygamber kılıncımız çok güzel, sağlıklı. Hepsi yaptığımız bu kürlerin sayesinde. Kül gerçekten çiçekler için çok fayda sağlıyor. Çiçeklerinizin yapraklarının diri olması, koyu yeşil, sert olmasına yardımcı oluyor. Yeniden küçük yapraklarının canlanmasına yardımcı oluyor.
En önemlisi de çiçeklerimizin toprağına sinekler toplanmıyor arkadaşlar. Sinekleri çiçeklerimizden uzak tutmuş oluyor. Külü toprağına serpiştirin. İnanın ki çiçeklerinizin toprağında sinekler varsa da külün kokusuna sinekler uçup gidecek arkadaşlar. Karıncalar bile gelmeyecek o toprağa. İnanılmaz fayda sağlıyor. Çiçekler üzerinde, sinekler üzerinde de çok faydalı. Çiçeklerinizin bol bol çiçek açmasına da yardımcı olan kürlerden bir tanesidir. Bakar mısınız? Kılın çiçeğim ne kadar kocaman yapraklar, canlı yapraklar. Çünkü bir ay bundan önce ben suyla birlikte vermiştim. Bu şekilde dikmiş oldum. Küçük yapraklara bakar mısınız? Kök saldı. Tuttular bayağı. Çok güzel canlandılar. Toprağını güçlendirdiğimiz zaman diktiğimiz küçük fideler bile tutuyorlar arkadaşlar. Kızlarımın güzelliğine bakar mısınız teyzeleri? Çok çok güzel. Hepsi bu kürlerin sayesinde. Menekşelerimize suyla karıştırıp vereceğiz. 1 litre suyun içerisine bir çorba kaşığı döküyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra menekşelerimizin köklerine 2-3 çorba kaşığı vereceğiz. Bol bol çiçek açmasına yardımcı oluyor. Bakın bu şekilde solmak üzere olan çiçeklerimizin hepsini budayacağız. Yeniden canlanması için, tomurcuk toplaması için çiçeklerimiz yorulmasın arkadaşlar. Bu kızımın güzelliğine bakar mısınız? Kocaman çiçek, rengi çok güzel, katmerli, özel tür hepsi. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.